Herkese selamlar dostlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala destek olmak için kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum bırakmayı unutmayın efendim. Videoya geçmeden önce eğer aklınızda bir soru olur, takılırsanız yorumlarda sormaktan çekinmeyin dostlarım. Telegram'ımız, Twitter'ımız da müsait. Oralardan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hadi geçelim, daha da uzatmayalım videoyu. Hemen konuya girişimizi yapalım. Dostlarım biliyorsunuz 2 hafta önce biz SocialFi projesi StarsArena nedir diye bir video çektik. Aslında sistem güzel işliyordu lakin kötü bir haber oldu ve Stars Arena'nın hacklendiği haberiyle karşı karşıya kaldık. Siteden ne para çekebildik ne de herhangi bir elimizdeki olan hisseyi alım satım yapabildik. Çünkü likiditenin hepsi 3 milyon dolara yakın para çoktan uçmuştu. Yeni haberler geldi, site açıldı ve şu an güzel bir şekilde devam ediyor. Hemen güncellemelerini yapalım. İçerideki çalınan paranın dostlarım %90'ı kurtarıldı. %10'u da hacker'a artık bir hediye gibi düşünün. Sen eklemişsin, bu da senin ödülün tarzında bir anlaşma sağlanmış. Ve bunun %90'ı kurtarılmış dostlarım. 1000 AVAX'ta 1 falan dostlarım kaybedilen miktar diye geçirilmiş. Yani paranın büyük bir kısmı kurtarılmış. 2-3 gün önceye kadar dostlarım site açılmıyordu. Lakin şu an artık aktif bir şekilde çalışır durumda. Şöyle gösterelim. Tam 28 dakika önce de AVAX'ın kurucusu Emin Gün Sirer hocam da burada paylaşımını yapmış. İnsanlar şu an post paylaşmaya devam ediyor. Şöyle search kısmı, hisseleri aradığımız kısma geldiğimizde de activity bölümü, yeni gelenler bölümü, şu an top en çok yüksekte olan hisseler olan bölüm ve trend olan insanları burada görebiliyorsunuz. Önceki videolarımızdan Stars Arena'ya görüp katılanlar varsa biliyordur. Buradaki hisseler daha da yüksekleri görmüştür. Lakin hacklenmenin sebebiyle artık insanlar daha temkinli ilerliyor dostlarım. Bu konuda da size bilgi vermek lazım. Artık hacklendikten sonra dostlarım insanlara düzeltmişler, çok güçler gibi bir imaj kalmıyor. Hacklendikten sonra insanların içinde bir uhde daha kalıyor. Bu yüzden artık riskli işlemler almaktan çekiniyorlar. Yani siz buradaki küçük hisseleri belki 4-5 AVAX'a kadar görebilirsiniz ama lakin yukarıdaki hisselerden herhangi birini aldığınızda elinizde patlama riski de bu oranda artmış oluyor. Çünkü insanlar düşünüyor ki bu oraya bir 80 AVAX'lık bir alım yaptığında bu 80 AVAX'ın bir daha kilitlendiğinde, bir daha hack olayı yaşadığında dostlarım büyük zararlar verme ihtimali gerçekten çok yüksek. O yüzden işlemlerimize dikkat ediyoruz. Eğer hiç girmemiş varsa left linki aşağıda dostlarım. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Önceki videomuzda da yatırım tavsiyesi değildir dedik. Çünkü aklımda bir tane bir uhde bulunuyordu ve bu uhde gerçekleşmiş oldu. Hani benim açımdan kötü, herkes açısından kötü. Lakin içinde bir insan uhde kalınca diyor ki eskilerden yaşananlardan burada da olma ihtimali var ve belli bir miktar kayıp oldu sonuçta. İşlemlerimize dikkatli bakıyoruz. Eğer burada hisseniz varsa satmak istiyorsanız dostlarım şu an satış işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Alım işlemlerini de gerçekleştirebilirsiniz. İşlemler rahat bir şekilde Devam ediyor dostlarım. Bir önemli konuya daha gelirsek, eğer buradaysanız wallet kısmına gelip dostlarım export private key deyip buradaki cüzdan hanelerinizi MetaMask'a aktarmayı unutmayın. Bunu da yapması gerçekten çok kolay. Buradakini alıyorsun, MetaMask'a giriyorsun, cüzdan import et diyorsun. Buradaki private key'ini yapıştırıp cüzdanına artık erişim sağlayabilirsin. Bunu neden öneriyoruz? Arkadaşlar sitede burası kapandığında senin aslında cüzdan erişimi de kapanmış oluyor. Neden? Sen buna bir daha erişemiyorsun. Siteye giriş yaptığında işte biz güncellemedeyiz. Altta bir farklı takım işler dönüyor. Sitede update yapıyoruz diyorlar. Ama sen bildiğin üzere siteye erişemiyorsun. Eğer sen buradaki export private key deyip buradaki cüzdanını MetaMask'ına, Trust Wallet'ını eklersen o cüzdanı artık sen MetaMask üzerinde de kullanabilirsin. Site çöktü mü? Umurumuz değil. Bizim önemli olan şey cüzdanımız. Cüzdanına giriyorsun. MetaMask'ın da silinmediği, gitmediği sürece cüzdanına girip AVAX ağında artık orada diğer ağları da kullanabilirsin. Mesela sen buraya ERC20 ağından para göndermişsindir. Farklı bir ağda para gönderdiğini bunu kurtarmak istiyorsundur. Bunu da yapabilirsin. İsterse burası kapansın, isterse yok olsun. Cüzdan bizde olduktan sonra ve cüzdan erişimi bizde olduktan sonra para istediğimiz bölüme gönderebiliriz. Herhangi bir yeniden hacklenme durumuna karşın cüzdanınızı MetaMask'a aktarın efendim. İşlemlerinizi güzel bir şekilde, temkinli bir şekilde sağlayın. Şu an yeniden TVL arttı. TVL dediğimiz olay içerideki alım satım kısmı. Şu an yüklü miktarda alımlar satımlar geliyor dostlarım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şurada zaten işlemleri görüyorsunuz. 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye, 25 saniye aralıklarla bayağı bir işlem dönmeye başladı yeniden. Şu an yeni yeni içerinin iyileştiğini, içerinin düzeldiğini gören insanlar yeniden sisteme geliyor ve biz de şuraya bir bakalım diyorlar. Alım satım yapıyorlar. Hatta şu an cüzdanımda çok küçük bir miktar para olması lazım. Şurada bir dostumuzun hissesini alabiliyorsak alalım. Ben de cüzdanda olmadığı için dostlar herhangi bir alım yapamıyorum. Lakin şu an aktivitede görüyorsunuz alımlar satımlar aktif olarak dönüyor güzel dostlarım. Bunlara bakabilirsiniz. Stars Arena'ya girdiğinizde hesabınızdan çıkmış durumda ve bağlayamıyorsanız gizli sekmeden deneyebilirsiniz. Ya da browser'ınızın nasıl diyeyim Stars Arena üzerindeki çerezlerini temizleyip bir daha deneyin dostlarım. Bende de sıkıntı çıkmıştı. Ben Stars Arena ile olan çerezleri temizledim. Geçmişi temizledim. Yeniden giriş yaptım. Twitter'ımı bağladım ve yeniden içerideydim. Sıkıntı çıkarsa çerezleri, bilgileri temizlemeyi unutmayın efendim. Ama unutmayın herhangi bir hani Twitter veriniz vesaire varsa farklı bir browser'dan girin. Hemen her şeyi silmeyin. Kendiniz deneyin. Eğer hesabınıza giriş yapamıyorsanız bu taktiği kullanabilirsiniz. Giriyorsun, alımını yapıyorsun, temizlemesini yapıyorsun. Sisteme girdikten sonra geri Twitter hesabını bağlayıp giriş yapabilirsin. Eski alan adları dostlarım starsarena.starshares.xyz idi. Orası kapandı dostlarım. Artık buraya yönlendiriliyor. Oradan giriş yapmaya lütfen çalışmayın. Oradaki Twitter giriş kısmı sıkıntılı. Siz giriş yapsanız da buga sokuyor. Biz hesabını bağlayamadık diyor. Yeni adresimiz yani buranın hacklenmeden önce değiştirdikleri adres starsarena.com. Şu anda starsarena.com'dan devam ediyorlar. Haberiniz olsun. Sağlıcakla kalın diyorum. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz efendim. Dikkatli olmayı unutmayın. Cüzdanınızın private key'ini MetaMask'a aktarmayı unutmayın. Paranızı temkinli bir şekilde koruyun. Haydi görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bizi desteklemeyi unutmayın efendim.